Uluslararası koruma başvurusu valiliklere bizzat yapılmalıdır. Başvurunun kayıt tarihinden itibaren otuz gün içerisinde başvurucuya mülakat yapılır. Başvurucu talep ederse avukatı mülakata gözlemci olarak katılabilir. Mülakatın belirlenen gün ve saatte gerçekleştirilememesi durumunda yeni mülakat tarihi belirlenir ve başvurucuya tebliğ edilir. Yani gönderilir. Ancak mülakata üç defa üst üste mazeretsiz olarak gelinmemesi durumunda başvuru geri çekilmiş kabul edilerek durdurulur. Karar başvuru tarihinden itibaren altı ay içerisinde verilir. Başvurunun reddi halinde yabancı veya avukatı red sebebine göre Uluslararası Koruma Değerlendirme Komisyonu'na veya yargı yoluna başvuru yapabilir. Başvuru süreleri red sebebine göre değişmektedir. Hukukumuzda uluslararası koruma çeşitleri mülteci, şartlı mülteci ve ikincil koruma olarak belirlenmiştir. Mülteci statüsü Avrupa ülkelerinde meydana gelen olaylar nedeniyle, şartlı mülteci statüsü ise Avrupa ülkeleri dışında meydana gelen olaylar nedeniyle yabancıya verilir. İkinci